Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacaktık? İşte bir tane Ha?
Livetopia oynuyoruz. Livetopia.
Laptop ya. Ve babam da yanımda. Ama o maalesef gözükmüyor. Siz direkt bu oyunda bir kişilik oynanıyor. Bunu sanmadım. Belki şimdi gidelim, evimizi seçelim. Her bir videoda ev seçmemiz lazım. Sizin oyun böyle yani.
Niye kurduğun ev ne oluyor?
Siliniyor.
Hmm.
Ha. <laughs> Yani yaptığın şeyler tamamen siliniyor.
Hmm.
Yeniden başlıyor. Al.
Hmm.
Arabada gidelim. Arkadaşlar araba nasıl kullanıyorum diye sormayın. Mük kullanıyorum yani. Mük. Mük'ü gördünüz arkadaşlar. Yanlışlıkla kapandı. Şöyle açık bir şey. Evet, şey biri aralım. Baba sana bir şey diyeceğim, üzülme ama.
Hı. Hı. Ne?
Ben senden gizli boyunu kestim.
<laughs> Benden gizli oyunumu gezdin.
<laughs> He.
Eyvah eyvah.
Arkadaşlar.
Görüyorsunuz benden gizli neler yapmış bu kız.
Aman abim sen de olsaydın. Allah Allah. Meraktan öldüm ben de.
Meraktan öldün ama ben sana video çekiyorum, çekmiyorsun.
Ama bak bir şey yap. İnsan bir şey yapınca hemen siliniyor.
Hadi yap evini. Nereye yapacaksın?
Yani direkt mükemmel bir mük bir yere yapsam.
Mük.
Mük.
Mük. Mük bir yere mi yapacaksın?
Evet. Yani ben eğer kapmamışlarsa yapsam oraya. Allah'ım inşallah kapmamış aslında. Tam denizin ortasına yapsam. Biliyor musun?
Denizin ortasına mı? Nasıl yapacaksın denizin ortasına?
Baba sana ben göstermedim mi?
Hayır.
Gösterdim de hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz böyle gidiyor. Hop. <laughs> Yandan yandan. Oynayarak gidelim. Hop. Hop. <laughs> Ve bekliyorum. Ya düşkün araba kullan.
Akşam mı oluyor? Niye karanlık oldu?
Ne diyor? <laughs> Akşam oluyor.
O yeri bulamadım. Unuttum o yeri ya. Arkadaşlar. Arkadaşlara bile gösterdim o yeri. Bir tek sana göster. Sana da gösterdim. İş bundan sonra da herkese gösterdim. Orayı.
Sen var ya sen.
Dünyaya gösterdim baba, biliyor musun?
Beter böceksin sen.
Baba.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ve babama diyorum. Ne de? Eğer babamı babamın da bütün videolarda olmasını istiyorsanız yoruma yazın. Yorum yapın. Eğer istemiyorsanız tamam.
Like atın. Tamam.
Like atın. En çok bak gelsin sıkın. Yüzden beni seviyorsanız ya. Babam da sıksın.
Like atın, like atın. Bu kız bensiz video çekmiyor kızlar. Arkadaşlar.
Evet.
Like atın.
Bak tam da buraya diyecektim. <laughs> Oyuna kes başlayacaktık. Bak kapmışlar.
Kapmışlar mı onu?
Puh.
Yapacak bir şey yok.
Allah'ınızı seversen bana verin. Burada ağlıyorum bakın. Buradan çıktım. Bakın şimdi hazır mısınız? Ağlamayı bular mısın? Ağlıyorum bakın. Ağlıyorum, görüyor musunuz?
<laughs> Maşallah her şeyin yerini de bulmuşsun. O kadar hızlı yapma. Arkadaşların başı döner.
Allah rızası için. Evet, bana verin. Ay. <laughs> Demek vermiyorsunuz he? Bak şimdi baba ağlama. Ağlama, tamam mı?
Ne yapacaksın? Evi mi yakacaksın?
Hayır. Çok iyi bir şey. Size evin arka tarafına gireyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Demek buradan girilmiyor ha? Benim aklım beynim yok mu arkadaşlar? Buna da bir çözüm bulurum. Baba ya da böyle eğilip de gitmeyi bana bular mısın? En iyisinden görmez beni. Ben böyle etrafında falan dolaşırım.
Hmm.
Yani bulamazsa. Hemen.
Arkadaşlar şu yüzüme bakın, çok üzüldüm.
Dur, eğilmeyi bulalım. Panik aşağı. Hı, bu değilmiş.
Bayıldım arkadaşlar.
Hı, gizlice. Evet bulduk.
Bu eğildi mi? Nerede?
Gizlice gidiyor. Sessiz gidiyor. Hı.
Garajdan giremiyorum. Asılıyor mu?
Açılmıyor.
Hayır, asılıyor da içeriden basmam lazım.
Kilitlemişler evi.
Abi benim aklım fikrim yok mu benim? Her bir şekilde bir şey bularım, tamam mı? Bakın bunu unutmayın bak. Bunu unutmayın.
Hı, açılmıyor. Kilitlemiş evi işte bak.
Buradan delirttin beni. Hop. Ne oldu? Heh, ne oldu, ne oldu? Giremezdim ana. Hı.
Girdi mi? Girmedi ki.
Bak gireceğim şimdi.
Vay. Aferin kız sana.
<laughs> Böyle girmeyi buldum.
O zaman eve girmenin şerefine dans edelim.
<laughs> Yok olmaz. Benim şöyle.
<laughs>
Baba, böyle zıplamayı bular mısın? Arkadaşlar arkadan ağlama seslerini duyuyorsunuz yani o lagım.
O ağlamıyor.
Ağlıyor.
Hayır.
Böyle yapıyor.
Kızım ağlamıyor. O şu anda sıkıntısı var. O yüzden öyle değişik sesler çıkartıyor.
Evet. Neyse boş ver.
Hı, tamam hadi.
Şimdilikle. Nerede o? Nerede o?
Kim evin sahibini mi arıyorsun?
Evet, ha burada. Selamun aleyküm. Niye selam vermiyorum anca ya? Küstüm. Anneme. Ne yapacağım?
Kilitlemiş kızım, açılmıyor kapı.
Ya benim elim yok mu? Bakın şimdi. Ona dünyanın en büyük kötülüğü yapsam. Dur, asayım buraya.
Açılmıyor bak.
Asılıyor, asılıyor.
Kızım kilitlemiş, açılmıyor.
İleriden de mi asılmıyor?
Evet açılmıyor. Kilitlemiş çünkü her yeri.
Ama benim de bir elim var.
Elim var da Allah Allah. Kilitleri açmıyor elin ama.
Hı. Ben buradan da giremedim, kilitlemiş. Ben de senin evine yokmazsam ismim Ecrin değil, tamam mı? Heh. Bunu da açsam sabaha kadar öyle kalsın. Sabaha kadar. Bak.
Sabaha kadar yansın ev ısınsın.
Isınmaz, yanar. Böylece de yanıyor.
Hmm.
Hı hı. Çok güzel.
Ocağı da aç bari. Şu ocağın başına git.
O zaman atamıyoruz. Yani bak bu tam böyle yapmam zorunda kalıyorum.
Hmm.
Dünyanın her bir tarafını açsam be. Dur.
Sinirlendi. Aha, mutlu oldu. Hmm. Selamlaştı.
Dur.
Korktu. Ay dondu. Üştü.
Baba.
Efendim.
Nerede? Hani böyle yapıyordu ya biraz önce. Böyle yapıyordu ya. O nerede? Ben sinirlendim size. Buna.
Sinirlenmiş mi bu ses?
Evet. Süsü.
Dur.
Bu beni evine almadı ya. Ben de işte böyle girerim.
Hmm.
Bakın şimdi. Sinirlenince böyle yaparım. O nerede bakayım o? Bak yanıyor bak.
Ha, ateş dışarı çıkacak. Dur, ev yanacak şimdi.
Evet.
Evle beraber biz de yanmayalım.
Onun için sıkısam şimdi hazır mısın?
Hı hı.
Demek beni böyle sokarsın.
Ha, nereye gitmiş bu?
Gitmiş. Düğüne gitmiş.
Düğüne mi?
Aa, işte böyle boşaltırız, tamam mı?
Neyse. Neyse, ben devam edelim. Çok gelmedi. Tamam. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bir dahaki bölümümüzde ne yapalım biliyor musun? Çok lüks bir evin şeyine girip onun evini çok kötü yapalım.
Hı hı. Tamam.
Hadi bakalım. O zaman bu videomuzdan da bu kadar olsun.
Bu kadar.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı,
Like atmayı
bildirim basmayı.
unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz. Like like like.
Beğeni beğeni. <laughs>